Şırnak, Van yolunu da ziyaret ettik. Tabii bizim için kıymetli bir yol. İlimizin Şırnak ilimize, kuzeyine, Van'a, oradan da esasında bütün Karadeniz'e kadar giden bir güzergahın yapılması ile ilgili olan Şırnak-Van yolunun şantiyesindeyiz. Tabii burası bizim için gerçekten kıymetli. İlimizin ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Halihazırda Şırnak'tan Van'a yaklaşık 351 kilometrelik bir güzergahla biz seyrediyoruz. Yolumuzu bitirdiğimiz zaman inşallah bu güzergah 167 kilometre kısalarak yaklaşık 184 kilometreye inecek. Bu da gerçekten hem standart olarak da yüksek standartlı bir yol elde etmiş olacağız. Bitümlü sıcak karışım kaplamalı bir yol elde etmiş olacağız. Burada tabii projede birçok iyileştirmeyi beraber yapacağız. Bir seri tünellerimiz olacak burada, viyadüklerimiz olacak. Yolun satı bitümlü sıcak karışım kaplamalı olacak ve 7/24 ve 12 ay hizmet edebilir vaziyette olacak. Tabi burası bölgemizin, ilimizin çok yakından bildiği Besler Dereler bölgesi. Bu anlamda da stratejik olarak, güvenlik olarak da ayrı bir kıymeti var. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Buradaki tabi arazi zorlukları, çalışma zorlukları elbette onları biliyoruz. Ama her türlü ekip ve ekipmanımızı da iş başına getirdik. Burada kalan işlerin ihale edilmesiyle ilgili de bir süreç başlattık. İnşallah önümüzdeki ayın 21'inde kalan işlerin ihalesini de yaparak yolumuza hızlıca devam edeceğiz. Projemizi bitirdiğimiz zaman hani nereden bakarsak bugünkü şartlarda 20-25 milyar liralık bir projeyi konuşuyoruz. Projeyi bitirdiğimiz zaman gerek akaryakıttan gerek zamandan sağlanacak olan maddi tasarruf yıllık yaklaşık 4-4,5 milyar lira seviyesinde olacak. Bu anlamda da hani çok kısa zamanda kendisini amorti edecek olan bir projedir. Yine artık Memleketimizin her köşesinde karbon salınımı da bizim için kıymetli. Dolayısıyla standartı yükselttikçe karbon salınımından da ciddi bir azalım, yaklaşık 135 bin tonluk bir azalımı da sağlamış olacağız. Bunun için çalışmalarımızı biz de bundan sonra bütün ekibimizle beraber Şırnak'taki bütün ilimizin yöneticileriyle beraber yakından inşallah takip edeceğiz ve burayı en kısa zamanda, mümkün olan en kısa zamanda bitirerek biz trafiği açmış olacağız. Gösterdiğiniz ilgi alakadan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Çalışmalarımız inşallah hayırlara vesile olsun diyorum. Tabii geçtiğimiz süreçte bazı sıkıntılar oldu. Onları siz benden daha iyi biliyorsunuz. 2013 yılında başlayan bir süreç. Çok istediğimiz seviyede ilerleyemedik. Tabii şunu söylemek lazım. Hiçbir mazeret yapılmış olan işin yerini tutmaz. O anlamdaki haklı eleştirileri biz de gerekçelerini sorguluyoruz ve ona göre sonucunu hani görmeye çalışıyoruz. Tabii ben biliyorsunuz, ben Karadenizliyim, Trabzonluyum. Bizde şeydir, ya tamam iyi güzel başladın da ne zaman bitireceksin?
Halk soruyor Sayın Bakan.
Yani bu güzel bir talep. Burada ayın 21'inde, önümüzdeki ayın 21'inde kalan işlerimizin de ihalesini yapacağız. Ondan sonra Allah'ın izniyle hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Burada hedefimiz 2028 sürecinde inşallah, hani gerçekçi konuşalım, burayı bitirmektir bizim hedefimiz, bizim gayretimiz. Yani geçmişte 11 yılda bu kadar yapıldı, geri kalan da şu kadar yapılır hesabı doğru hesap değildir. Onu söylemek isterim. Biz de bütün ekibimizle, bütün siyasetçi ve ilimizin yöneticileriyle bunu beraberce inşallah takip edeceğiz.
Tamam mıyız arkadaşlar?